Kayseri genelinde uyuşturucu madde ticareti yapan şahısların tespitine yönelik yapılan çalışmalar neticesinde Melikgazi ilçesinde M K ve O U isimli şahısların ofis olarak kullandığı iş yerinde yapılan aramada yüz elli gram metamfetamin ve bir adet mouse şeklinde hassas terazi ele geçirildi. Şüpheli şahıslara yönelik adli işlem başlatıldı. Kayseri Jandarma Komutanlığı'ndan yapılan açıklamada bölgemizin huzur ve güvenliğini sağlamaya yönelik olarak yürütülen faaliyetler yine halkımızın desteğiyle daha da güçlü ve kararlı bir şekilde aralıksız olarak devam ettirilecektir denildi.